Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle lahmacun yapacağız. Önce hamurumuzu oluşturacağız. Hamurumuz dinlenirken lahmacunumuzun iç harcına geçeceğiz. Dilerseniz malzemelerimizi sayarak başlayalım. Yarım su bardağı kadar sıvı yağ, bir su bardağı ılık süt, bir su bardağı ılık su, bir tatlı kaşığı toz şeker, bir paket kuru maya, iki tatlı kaşığı kadar tuz ve yeterince un kullanacağız. Öncelikle sıvı malzemelerimizi büyükçe bir kabımıza alıyoruz. Ardından şekerimizi ve mayamızı alıyoruz ve birkaç dakika kadar kapağını kapatıp dinlendiriyoruz. Birkaç dakika mayalandırdık. Şimdi tuzumuzu alıyorum. Şöyle elimle bir son bir kez karıştırıyorum. Tuzumuz da erisin. Ardından unumu ekleyerek yoğurmaya başlıyorum. Hamurumuz oluştu arkadaşlar. Ele yapışmayan bir hamur olacak. Şu şekilde. Şimdi üstünü kapatıp bir saat kadar dinlenmeye bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, hamurumuz dinlenirken biz lahmacunumuzun iç harcını hazırlayarak devam edeceğiz. Dilerseniz malzemelerimizi sayarak başlayalım. iki adet orta boy soğan, iki üç diş sarımsak, ben bahçemden yeşil sarımsak kopardım. üç yaprak kadar yeterli olacaktır. üç adet biber, iki adet orta boy domates, beş altı dal kadar maydanoz, bir fincan sıvı yağ, bir yemek kaşığı kadar domates salçası, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı acı pul biber, iki tatlı kaşığı kadar sumak ve kıyma. Şimdi öncelikle robotumuza sarımsağımızı, soğanımızı, biberimizi, biberimizi biraz parçalayarak atalım. Domatesimizi ben zaten hazırlamıştım. Bunları atalım. Bunları bir çekeceğiz. Ardından diğer malzemelere geçeceğiz. Evet, şimdi maydanozumuzu, salçamızı, sıvı yağımız, baharat ve tuz karışımımızı ve sumağımızı alıyorum. Robotla tekrar çekeceğim. Kıymamızı robottan geçirmeyeceğiz. En son karıştıracağız. Çünkü çok lime lime olur. Kıyma biraz daha içinde kendini gösterecek. Evet. Malzemelerimiz çok güzel bir şekilde karıştı. Şimdi bir kabımızda boşaltıyoruz. Kıymamızla karıştıracağız.
Kıymamı ekliyorum. Güzelce kaşıkla bastırarak karıştırıyorum. İçimiz de hazır arkadaşlar. Hamurumuz mayalansın, yapılışına geçeceğiz. Hamurumuz da mayalandı. Bakalım nasıl olmuş. Evet, gayet şişmiş. Şimdi unlanmış tezgahımıza alıp ceviz büyüklüğünde bezeler halinde ayırıyoruz. Şöyle dıştan içe doğru havasını alıyoruz. Ceviz büyüklüğünde yeterli. Ben fındık lahmacun gibi yapacağım ama siz normal boyutta isterseniz büyük de yapabilirsiniz. Şu şekilde bana yeterli olacaktır. Evet. Şimdi hamurumu açacağım. Hafif unlayarak. Evet. Ben şu şekilde tepsime dört tane sığacak şekilde boyutlarımı ayarladım. Şimdi üstüne lahmacunun harcını sereceğim. Arkadaşlar bu şekilde hazırladım lahmacunlarımı. Şimdi iki yüz derecede önceden ısıtılmış fırınıma gönderiyorum. beş altı dakika kadar kontrollü bir şekilde pişireceğim. Evet arkadaşlar, ilk tepsim pişerken ikinci tepsimi büyük tercih ettim. Tepsime sığacak şekilde ince bir şekilde hamurumu açtım. Üzerine diğerinde olduğu gibi iç harcımı güzelce yaydım. Siz de dilediğiniz boyutları tercih edebilirsiniz. Ben iki şekilde göstermek istedim. Şimdi fırınımdaki pişti. Hemen getireyim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ufak ufak kabarıklar da oluştu. Gayet yumuşak. Altı hafif kızarmaya başlayacak. Üstü de bu şekilde pişecek. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun.